Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz. Üstüme düşüyorlar! Şu şekilde bak. Ha, oha! <laughs>
Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda yeni sistemle beraberim. Sonunda düzene oturtabildim. Şurada ışık var, burada ışık var, şurada ışık var, burada yeşil ekran var. Aa, bu yeşil ekrana videoyu yeşil ekran olarak mı koyarım, kendimi yuvarlak yine şöyle kesip mi koyarım, ya da direkt arkayı silip kendimi şeffaf olarak mı koyarım, hiçbir fikrim yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada mikrofon var falan var filan var. Şu an çok çok dengesizim. Çünkü ilk defa böyle bir bok yediğim için bilmiyorum yani, bir yerlerden mikrofon sallanıp duruyor. Bir yerlerden bir şeyler patlayabilir yani, bir saçmalıkla karşılaşırsanız şaşırmayın. Çünkü tuvalet kağıdıyla tutturuyorum burada mikrofonu. Böyle garip şeyler. Evet, GTA 5'i de açtım sonunda. Sayfaya durum attım gençler, dedim bu böyle olmuyor dedim. Niye yavaş yürüyor bu? Dedim bunu açalım. Bir şekilde açtık. Yarım saat bir saat uğraştım en az. Türkçe yamasını kaldırdık en son çare. Yalnız adamı dövdüm, para geldi. Gördüğünüz gibi Türkçe yama yok oyunda. Geri koyarsam da büyük ihtimalle yine patlayacak. <clears throat> İşte o yüzden şimdilik koymamayı düşünüyorum. Bir iki bölüm çektikten sonra bir daha koyarım risk alıp. Abi oha! Yuh amına koyayım.
Ah, something don't feel too good.
Hadi bin yavrum. Ya buna bineceğim, buna bineceğim.
Hey, middle one ain't set,
Bir daha yaparım Türkçe yamayı. Yine sıkıntı olursa açılmazsa oyun. Yapacak bir şey yok. Yamasız yamasız oynayacağız. Hadi kendimi görüyorum, çok rahatsız edici. Eskiden webcam vardı. Webcam de bu arada kullanamıyorum. Webcam'i taktığım zaman ben pembeyim. Şu an gördüğünüz bu renk değil. Şu renk yok yani. Pembe pembeyim böyle. Orada biraz rahatsız edici. İşte o yüzden şu an normal video kamerayla kaydediyorum. Bunun da süresi var. 80 dakika süremiz var. 80 dakika sonra şarjı bitecek. Yavaş yavaş. Ne yapıyorsun? Yavaş. Ve görev mi yapıyorduk? Kaç ay oldu ben GTA 5'i çekeli? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum o yüzden. Harita bomboş, her şey bomboş. Bilmiyorum oğlum ben ne yapacağım. Aa, San Andreas. Aa, dur lan. CJ falan vardı lan. Baksana Zenci mahallesi zaten. Ana! Ananı sikeyim. Oğlum çok duygulandım lan. Bunun hep internette fotoğrafını görüyordum hep. Böyle aa, bu bizim ev değil mi? Kırmızı garajı var. Açılıyor mu lan? Satın alabiliyoruz mu oğlum? Ben burada kalacağım. Klimaya bak, Arçelik. Bunlar açılmıyor değil mi? Hey gidi hey, tiplere bak, köpeği falan var. Lan eşşoğlu eşek.
You real mean, huh?
Ana. Köpek! Aa, kızdı. Allah, oha! <laughs> Siktir.
<laughs> Bunlara bulaşmayacağım. Bunlar bizim San Andreas'ın itleri bunlar. Köpek avladı, arkadan Uzi ile taradılar, yumruk attım altı üstü lan. Hastaneden çıktım, komadan çıktım amına koyayım. Aa, burayı biliyorum. Uçak kaldırıyordum ben buradan. Şimdi ben görev mi yapacağım? Ben ne yapacağım ki? Stamina artmış. Stretch is getting out ne? Stretch ne? Şunu ara bir. Ne diyor bu, ne konuşuyor? Ne görev ne? Lamar. Bana kodumun canavarı.
This your boy LD, Long Dick. Holla at me.
Ha?
Don't become no murder case now, nigga.
Ne dedi lan? Ben Türkçe yama istiyorum ya.
Man, fuck this shit.
Türkçe yama istiyorum ben, olmayacak böyle. Bir bölüm çekek de ben tekrar yüklemeye çalışayım. Şimdi şu S yazana mı gideyim ben? Görev midir o? S yazan görev mi? Dur gideceğim. Abi araba kullanım şeyi hiç güzel olmamış ya. GTA 4'ün ne güzeldi. Şimdiye GTA 4'te duramamıştı. Şu LSGC yazısına çarpmıştım mesela. Da burada duruyorsun işte. Daha bir oynanabilir yapmış adamlar. Allah belanı versin ya. Ben tabii GTA 4'e göre dönüyorum. Ayı gibi giriyorum her yere. Süleyman falan mı ne bu? Görev yeri. Premium Deluxe mod. Ha, bu adam şey İranlıydı herhalde bu. Birini dolandırıyordu.
You're a racist.
What? What?
You don't like me because you think that I am an Arab.
Aynı şeyleri söylüyor şerefsiz ya.
What? No. What are you talking about?
Arapmış.
Something like that.
Excuse me.
<laughs> What a
Wait.
That boy.
racist.
I am his mentor. I am so proud of you.
Akıl hocasıymış. Evet.
What do you mean, a mentor?
Don't worry about that.
Boş boş konuşuyor. Geç. Zaten sizin çoğunuz biliyorsunuz senaryoyu.
Mr.
Ben de senaryoyu öğrenmek istemiyorum açıkçası.
Kenneth, where we at? Financing?
O yüzden geçeceğim. Yalnız adamın arabasını çaldım şu an lan.
Financing seems like a shitty deal.
Bu Govel'in arabası değil mi bu?
Because of the color of my skin, you think I am a scammer.
Çaldım. Hala faşist faşist. Oo, motosiklet gel buraya. Hocam, motorcu kardeşliği diye bir şey vardır ama.
Dog.
Araba da güzelmiş ama ne zengin semt ya. Sen gel bakayım. Şu motoru istiyorum ben. İn in in. İn, ne bu? Ne yazıyor? Ne? Ha, PCC. Evet. Allah belanı versin. Dur bakacağım bir nasıl dönüyor. O detayı koymamışlar. GTA 4'te çok saçma bir durum var. Normalde motosikletlerde bindiğin zaman gidiyorsun ya. Sağa doğru gidon bu abi. Direksiyon işte. Şöyle sağa doğru azıcık ittirirsen o sağa doğru yatar. GTA 4'te adam sağa çeviriyor, sağa yatıyor. İmkansız ama sağa çevirirsin, sola yatarsın. Şimdi büyük ihtimalle küfür yiyeceğim böyle bir teoriden dolayı da. Bu teori değil, iki tekerli şeylerin kullanımı bu yani. Bisiklet sürüp de gelip burada yorum yapmayın bu konu hakkında. Ben de uzun süre aklım almadı. Dedim bu nasıl yatıyor? Sağa çevirince nasıl, pardon. Sağa ettirince nasıl sola yatmıyor? İşte sağa ettirince sağa yatıyor. Onu şey yazın YouTube'a. Counter steering kontra falan yazın. Kontra tekniği yazın. Altına hepsi adamın videoları var kontra hakkında. Onları izleyin. Aklınız ermeyebilir. Benim ermedi. Ben 4. kez izleyişimde anladım. Hakikaten zor bir şey. Tabi burada o detayı göremiyoruz ama.
Of the month.
Nereye gidiyorum ben? Bu niye aradı ki beni?
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Bu deminki Arap değil mi ya?
Oh, I am sure.
Sus lan, çok konuşuyorsun.
You will get this car off the daddy's boy, and then we talk.
Ben Francis olmak istiyorum. Franklin de olabilir, bilmiyorum, adını unuttum. Zengin olmak istiyorum. Bu fakir zenci olmak istemiyorum.
Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Ön kaldırıyor. Vay vay vay. Ay San Andreas'ın ikinci iti. Dur lan yavaş amına koyayım dur.
Man, it's never easy with you, is it, Stimmy?
Yokuş yukarı ön kaldırıyor.
Do not talk to me about easy, you thief.
Az siktir. Az siktir. Dur gari dur. Find a way into house mu? E biz bu görevi yapmadık mı ya? Oo, yapabiliyor muymuşuz bunu? Çok yanlış bu arada. Ön tekerin kilitlenip arka tekerin hareket etmesi lazım. Çünkü gaz vermeyi kesmiş olsak da o teker döner. Bak arka teker fren yapıyor sanki. Ya ne saçma ya. Şu GTA bir türlü motosikletleri şey yapamıyor. Beceremiyor arkadaş ya. Beceremiyor. Ben de burada şey gibi konuşuyorum, it gibi konuşuyorum da. Ah! Ne oldu lan? Atla yavrum. Stay alt mı? Gerek var mı? Birileri var mı ki? Kaskı yere attı Kro. Kro Maganda. Tırman bakayım. Ben bu görevi yapmadım mı ya? Biz Franklin'le tanışmadık mı oğlum? Girilmiyor mu? Yukarı tırmanacağım. Aynen. Şuradan tırmanacağız işte. Take out Garner mı? Kim lan o? Abi ben bu görevi yaptım. Hem de videoda yaptım yani. Gel lan buraya.
Who are you?
Kaçma! Lan! Aa! Şerefsiz. Abi ben bu görevi yaptım. Ben bunu yapmak istemiyorum. En baştan bir daha mı uğraşacağım ağır ağır sessiz sessiz ya? Ha girdim. Ha stay out mod. Arkasından gidek. Neydi o, bir daha göster. Bir daha göster. Nasıl bunu sessizce döveceğim ben? Göstermiyor ki. Ha tamam. Kıyamam. Üf, ne boş bir görev ya. Şu başlangıç görevler her zaman boş beleş oluyor zaten. Ha, şuradan tırmanacağım galiba. Gerçi Assassin's Creed değil bu amına koyayım. Ne yapıyorsun? Buradan. Hatırladım. Oh. Ya oğlum bu da atladığı yere yapışıyor sümük gibi.
It's just because you have a massive gaper, bitch.
Ne yapıyorsun ya? Bir dur. Homo mu? You are dead.
Jimmy called me a bitch!
Ya abi sikeceğim ama şimdi. Allah Allah. Bitchmiş. Bana mı bitch? Bana ne? Nereden zıplayacağım ben oraya? Ha.
Ha. Gir abi gir. Gir lan hadi. Hadi şu görevi bitirelim, kurtulalım hadi. İstemiyorum ben bunu. Ha siktir. Oha, birileri bıçaklıyor birini. Ha, oyun oynuyormuş gerizekalı. Retrieve the car mı? Ha, araba çalacağız. O kız da orada.
Oh my God, seriously? My brother is such a homo.
Tamam. Tamam. Şimdi nereden? Buradan mı? Evet. Oo. Evet, tenis hocası Franklin'in şeyine, karısına kayıyor arkadaşlar.
Thank you, coach.
Bunu zaten çekmiş olmam lazım benim. Bakayım bir kayacak mı?
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro.
Evet, resmen kayıyor.
And you're a great student. Now just loosen up those hips.
Bu kadar fazla kayamaz yani.
Okay, like this?
Hareketlere bak.
Yeah, loosen them up.
Ah Franklin ah.
There you And follow through.
Yazık Franklin'e. Hadi bas abi. Franklin şimdi şunun içinden çıkacak.
Perfect.
Değil mi? Evet. Ha, şu kırmızı şeyin içindeymiş. Kaç kaç kaç. Kaç, hemen bitsin şu lanet olası görev. Şunu da kıracağım mı? Allah belanı versin, kırılmıyormuş. Gitti daha, bunu satamayız ki biz. Vurdum ayı gibi. Şimdi arkadan çıkıp silah dayayacak. Niye arıyorum ki ben? Ananı sikim ya. Araba ne hale geldi.
Hey, Simeon, I got the ride, man.
Çekil çekil. Çekil.
I'm coming back.
If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Peki. Satarım falan diyor herhalde. Bilmiyorum. İlgilenmedim. Şimdi Franklin ne zaman çıkacak arkamdan?
That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull.
Şey, ha geldi. Evet, anlıyorum hocam.
Now look around. You just keep driving where you're going.
Tamam. Peki.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Çekil çekil.
Unlikely. My finger's on the trigger, dipshit. Considering my son just got the car.
Vuracağım mı pezevenk? Kaza mı yapayım? Ne istiyorsun?
And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
Hayır, vurursa şimdi düşünsene, adam sinirsel böyle insan psikolojisi, beyni sonuçta
Credit fraud? Be serious, dude.
What are you, a fucking idiot?
vücudu.
Credit fraud?
Yanlışlıkla böyle hani vuruldu adam, sinirler devreye girdi falan.
Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
Gaz pedalına daha da asıldı.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Sonra gidiyor araba. Direksiyonu nereye çevireceksin? Ölürsün sen de. Vuramaz yani.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Arabayı kullanırken vuramaz. O yüzden güvende hissedersin yani kendini. Ama arabayı durdurursan ağzına yüzüne sıçar. O bir gerçek.
Who gives you the slip?
Onu durmayacaksın işte.
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he look legit to you?
Geldik, ne oldu?
Look, man, it's just between him and your fucking son.
Geldim lan. Ha, buraya.
Don't worry. Me and Mr.
Geldim hocam.
Yetarian, we'll work this out.
Ya hadi sus ya.
That the place?
Öf, çok uzatıyor.
Yeah, this the place, man.
Oh. Drive in.
Heh, içine vuracakmışız. Drive into it. Hadi hadi vur adam kurtuluşu, lanet olası görev bitsin.
Ram it already.
Ben takılmak istiyorum. Ha, aynen böyle. Tamam, devam et. Geç. Gözünü seveyim ya. Abi aynı bölüm ben oynamak istemiyorum.
Franklin!
İki bölüm zaten çektim.
I won't be treated like this.
Ha, Franklin oldu mu? Press
You think you could take me for a ride?
Ha, kick. Ulan ağzına sıçtım adamın. Press Q diyor. Niye vurmuyor? Aha. Tamam, bu gitti artık.
Fucking asshole.
Gitti gitti. Kalkma ya. Kafasına tek. Lan otur bir ya. Allah'ın arabı.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth 5 grand a month to you? You fuck.
Ah, fakir. Ne yapacağız? Auto save. Şimdi ben Franklin olarak zenginim. İstediklerimi yapabilirim yani. Bekle şu görev şeyi geçsin. Hadi. Param var değil mi? Hadi lan. Tamam oğlum tamam. Ha ben continue'ya basacakmışım. Switch between Franklin Hold.
Come on, bro.
Ha burada adam değişebiliyormuşuz. Bu kim lan? Ha o multiplayer. Benim karakterim o. Takım elbiseli bir Sovyet. Devam et abi. Haritanın GTA San Andreas'tan bilinen yerlerine gideceğim ve bilmiyorum. Evet, haritada bir şey varmış lan. Kamerayı ortalayabileceğim mi acaba ben montajda diye düşünüyorum ama şöyle durduğum oluyor yani. Neyse bakarız. Evet, haritanın bilinmeyen kısımları, Allah kahretsin. Şuraya gidek mi lan? Para bak zaten. Heh, oraya gideceğim. Oha. Yolum uzun, ömrüm kısa. Ben vurgunum. Şöyle yapmaya bayılıyorum. Bunu gerçek hayatta bir gün yapacağım. Şöyle döneceğim. Ama altında böyle bir arabayla. Şahin'le yapmayın böyle şeyler. Hiç güzel olmuyor ya. Yani YBR ile diye devir kesici koyan kekolar gibi. Aynı şey araba içinde geçerli, yapmanın lüzumu yok yani. Ana Bang Bros şeyi. Binsem mi lan? İçinde porno çekiyorlardır bunu şimdi. Her zamanki gibi. Tam bir Bang Bros minibüsü. Bu kadar benzeyemez ya. Münafıklar! Şehirde ateş açtım. Çekilin lan, işim var hadi. Ben San Andreas'ın çekildiği yere gideceğim. Nerede? Burada. Ha, oha polis. Oğlum bu oyunda polis aşırı zeki mi olmuş ne olmuş bilmiyorum. Adamlar şey olmuyor. Bırakmıyor peşini. Gerçi şu an bıraktı ama yani GTA 4'teki gibi geri zekalı tutuk zekalı değiller. Bayağı geliyorlar peşinden. Yani kolay kolay bırakmıyorlar. Çekil lan oğlum, bu araba çok yavaş ya. Hiç sevmedim ben bunu. Motor olsa şimdi oradaydık. Otoyollar falan bayağı büyük lan. Oha. Daha ben bu yola gitmedim de gideceğim mi? Ananı sikeyim. Çok büyük yapmışlar harita ya. Bu GTA San Andreas'ta da vardı böyle bir. Hey hey hey. Aman. Polis gördü bak. Ananı sikeyim, polis iş bu. Öndeki motosikleti alacağım. Hocam. Ha o chopper, o hızlı gitmez. Ya gider de ne kime göre neye göre yani. Bir süper sportla kıyasla gidemez.
Yakışmaz zaten bana hızlı gitmek de. Şimdi yanlış Oo. Eyalet polisi de geldi. Çekil lan. Fakir. Arabanın anasını siktiniz arabanın. Oha ne yaptın amına koyayım, ön lastiğe bak. Shit tabi lan, şuna bak. Gelmeyin ya. Kaza da yapmıyorlar ha. Ananı sikim. Dur dur. Dur araba iptal dur. Ha siktir. Beyler vuruyorlar. Oğlum iyi vuruyorlar. Vurmayın lan. Lan yok mu burada barikat? Ananı sikim öleceğim. Öleceğim. Ananı sikeyim silahım yok. Oğlum iyi geliyorlar ha. Dur. Benim buradan bir yola bağlanmam lazım. Araba alıp kaçabileyim. Buradayım yavrum. Buradayım. Ona tırmanamıyorum. Dur o zaman çatışacağım ya. Allah. Hasiktir. Hasiktir. İyi vuruyorlar. Lan önümü <laughs> görmüyorum. Battlefield'a çevirmişler oyunu. Bu ne böyle? Bulandı ortalık. Nereden ekran değişiyor? Ah siktir. Öldüm mü? Amına kodumun yerinde. Dur bir dur. Ha dur bir. Duracağım mı yavrum? Öldün artık, durman lazım. Oha ölmemiş lan. Adamı vurdum bıraktı. Aha. Ölmemiş, kıyamam. Şehre en yakın neresi hocam? Şehre yakın. Neredeyim amına koyayım? Oo. Hedefime yakın aslında da. Neyse ben göreve gideyim ya. Ha safe house'muş. Ne o me? Ha Michael ne bu? Abi görev nerede? Görev yok. E görev alak bari. Kimi arayayım? Amanda. Michael you bought that court falan filan. Tamam kızım. E-mail. In stock now ne? Progress. Kimi arayacağım ben? Job list falan. İş yok mu ya? E nereden ben? Görev yok mu abi? Ben ne görev yapacağım? Blimp. Downtown Cab. Taksi geliyor ha. Doktor Fender. Emergency falan. Tracy. Tracy kim? Arıyorum ama kim bu? Yalnız hiç yola bakmadan gittim. Bilmiyorum önümde nerelere gittim lan ben. Ne kadar düz ve güzel bir yol var.
This is Tracy.
Ha kızım sus ya. Amanda'yı mı arasam? Hangout. O neydi lan? Polis niye geldi ki? Ne suçum vardı amına koyayım?
This is Amanda.
Ha.
Unfortunately, I can't come to the phone right now.
Ay ay ay.
Namaste.
Ha topraktan çıktık, arabanın kontrolü daha kötü oldu.
Şuna bak, toprakta bu kadar sürtmüyordun keko. Kimle takılsam available falan. Dur. Dave. Dave ne abi? Abi polis niye geliyor? Biri bana bunu açıklasın ya. Ne suçum var amına koyayım? Ya benim bu arabanın sahibine vurduğumu kim gördü ki? Dave aç şu telefonu. Allah belanızı versin ya. Görev yok mu görev? Ne görev yapacağım ben? Doktor Friendly. Görev var mı? Bak bu lastik de gitti. Ananı sikim. Allah kahretsin. Doktor aç aç.
This is Dr. Isaiah.
Ayze sıçayım ağzına senin. Polisler peşimde. Niye vuruyorsunuz abicim siz? Hayır, neden ateş ediyorsunuz lan? Ya benim derdim günahım neydi? Kaç kişi vurdum lan şu an? Kafa kestim amına koyayım. Kaçma sen, kaçma sen, arabanı alacağım ben. Kaçma. Var mı daha? Var. Bir tane daha var şurada. Ha bak biri yerde vuruyordu, o öldü. Öl lan. Öldü galiba. Ölmedi. Ama gideceğim yine de uğraşacağım. Araba geliyor yeter ya. Görev yapacağım altı üstü be. Contact. Çekil sikerim. Şuradan kimi arayayım? Jimmy. Jimmy ile takılak var, bir şeyler yapalım. Amına koyayım, arabayı siktin. Bu araba daha yol çekecek.
This Big J, aka J-Dog, aka Dangerous J, and I should probably say, like, Jimmy DeSanta, in case this is in relation to a doctor's appointment or a reservation.
Ha. Ha. Evet. Reservation mı? Ulan şerefsiz, takılacağız.
Spasique!
Arkadaş değil. Ha bu benim çocuğum lan. Çocuğuma bak. Beni telesekretere yönlendiriyor. Piçe bak. Piç kurusu. Çekil lan. Çekil, ammunition falan diyor. Tamam bu ne? Ya abicim görev görev. Görev. Nereden alacağım görevi? Text. Neredeyim ben lan? Yola yeni bakıyorum. Keçiler falan var amına koyayım. Nereye girdim ben? Çık çık. Çık oradan çık. Job list burada da yok. Ah. Quick save. Yok dur ya. Telefonu çıkar. Ha. Contact. Blimp nereye gelir? Blimp şey bu. Benim ön sipariş olduğu için şey var oyunda.
Atomic Blimp Services, how can I help you?
Zeppelin var.
Say, I need a blimp. How soon can you get one out to me?
I'll send one out to you right away.
Maşallah o kadar
Great, thank you.
Thank you for your business.
zengin ki.
Call us anytime.
Services. Arıyorsun getiriyorlar. Zenginliğe bak amına koyayım. Böyle bir zenginlik olamaz ya. Nereye geliyor abi ablacığım o? Getireceksin mi? Nereye getireceksin? Settings var. Background. Blue Angels falan. Neydi bu? Oo. Evet. Abi nerelerdeyim? Ananı arvadını siktir. Araba çalışıyor mu? Çalışıyor değil mi? Çalışıyor, tamam. Bu ne? Snapmatic.
Polislerle selfie. Çık çık. Çık çık. Çık, polis geldi manyak. Selfie çekiyor. Allah. Bırak lan bırak. Ah. Kaçın oğlum. İnternette mi var? Oğlum manyak mısın? Kapat lan. Geliyorlar. Tren. Trenin üstüne atlasaydım harika olurdu ama. Geçti artık. Lastiğim falan dönmüyor galiba. Ay. Ne bu? Tavşan mı? Ay. İn in in, bu iptal, bu araba iptal. Şuradan benim yeni araba bulmam lazım. Ben nereye gidiyorum ki? Mor şeyi takip ediyorum da. Birader! Araba var mı araba? Yok galiba. Şuradan bir tane. Aa, orada bir araba var. Bas bas. Koş. Koş. Çekil. Yukarıdan iniyor polisler. Dağdan iniyorlar. Bak bu güzel bir arazi aracına benziyor. Hadi abi hadi bak geldi adamlar lan. Nereden gideceğim? Buradan gideceğim. Tamam. Vurmayın amına koyayım. Çalıştır artık geri zekalı Michael. O kadar zenginsin, araba çalıştırmayı bilmiyorsun ya. Telefonu çıkar. Yok başka. Settings'e bakalım o zaman. Ringtone. Bu ne abi? Bu ne? Bu iyidir ya. Bu bize zorlamaya gerek yok. Bu güzel. Ha konuşuyor. Oo! Has siktir.
I ain't got time to swap details, asshole.
Ne yapıyorsun abi, dur. Neyi ezdim ben? Tilki mi lan bu? Anası sikildi. Ay, aha çüş! Çüş! Kaderin cilvesi işte. Oha, polis helikopter bile getirdi. Ne yapıyorsunuz ya? Benim günahım neydi ki? Niye bu kadar yükleniyorsunuz benim üstüme? Bir söyleyin. Konuşarak anlaşalım ya. Bu ne ya? Vurma lan. Ateş ediyor bir de. Gavata bak. İneklere çarpıyor adam. Nereye gidiyorum ben? 1 kilometre kalmış. Bas. Gel ittirme öyle. Az siktir. İnsanların ölümüne sebep oluyorsunuz. Sizin yüzünüzden kaç kişi ezdim ya. Ne bakıyorsun? Bana ne bakıyorsun? Bas bas bas, ileride barikat mı kurmuşlar? Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Vay! Hiç düşündüğüm kadar oğlum ne kadar etkisiz basit bir jipmiş bu ya. Avradımı sikildiler, avradımı, canım kalmadı. Götüm sikildi, canım kalmadı. Ay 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 ay. Ölme ölme ölme. Ölme. Hadi. Ne var ki orada, bir bok yok. Lastiğim patlamış. Yeter be! Yeter! Ne istiyorsunuz benden? Para mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benim ya? Öleceğim. Anasını sikim. Kaç! Kaç! Kaç!
Takla atıyordum az daha. Takla atsam büyük ihtimalle geberirdim komple. Vurma oğlum, vurma. Vurma oğlum. Yalnız karşılık verdim helikoptere, püskürttü o adamı, geri çekildi. Kaç kaç. Sahilden kaçıyorum. Lara plajları. Muratpaşa yok, Antalya Büyükşehir Belediyesi halk plajları burası. Ne lan o? Hakikaten plajmış. Çekil çekil ablacım çekil. Polis geliyor. Az siktir, durmayacak, durdu. Suya girme lan. Kaçın. Suya girdim. Çıktım çıktım, sudan çıktım, tamam. Sudan çıkmış balık. Aha, daha güzel araba buldum. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. GTA 4'te de vardı hatta. Yalnız orada değişik bir şey görüyorum. Nedir o? Oradaki o ne abi? O arazi aracı mı? Ne o? Özel bir araca benziyor. Nedir o? Bu ne bu? Ondan bir sik olmaz, ona geç. O siktir. Oha oha çüş. Çüş. Yuh. Dön dön dön. Dönmüyor ki bu da. Yokuş aşağı toprak olunca tabi. Dönmüyor yalnız. Ha çünkü lastiğimi patlatmış bile orospu çocukları. Ne ara gördünüz? Ne ara gelip patlattınız? Scooter mı lan o? Elektrikli bisiklet o. Bas bas. Oo, bunlara bayılıyorum. Bunlar çok güzel. Pıt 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 gidiyor. Karavan mı durdurdunuz lan oğlum? Ya ben la bok yiyeceğim. Lastiğim dönmüyor. Bak şimdi bak. Amına kodumun çocuğu. Kaç kaç, buna bin, buna bin, buna bin. Bin bin bin. Zırhlı mıhlı bir araç. Bu beni götürür. Lastiği zırhlı mı? Lastiği değil ama olsun. Az siktir. Polis cesedinin üstüne bak. Oğlum yazık lan. Cesede saygınız olsun amına koyayım. Şu an güvende hissediyorum kendimi. Oha çüş. Arabadan attı anasını satayım. Vurmayın lan. Lan vurmayın, öyle vurmayın. Lan insan gibi vurun. Allah. Oo. Oo, ne yapacağım ben? Başka? Ha varmış. Gelme lan. Ha iyi vurdu. İyi vurdu, dur. Bak geliyorlar, ayı gibi geliyorlar. Ayı gibi şey yapıyorsunuz ya. Ulan ölmüyor adamlar. Ben burayı tutarım beyler. Gaziyim ben, gazi. Allah belanı versin, mermi bitti. Kalkma, kalkma yerden. Az siktir.
Aa! Allah kahretsin, tutuyordum. Bayağı direndim ama 6-7 şehit verdi adamlar. Allah belasını versin böyle şeyin. Niye durduk yere başladılar kovalamaya ta şehrin öbür ucundan. Kundu'dan başladı, Uncalı'ya kadar gitti. Şehir bitti anasını satayım. Şehir bitti. Bu ne abi, bunlar yine kovalaşıyor.
Line, asshole!
Ne yapıyor?
Dickhead!
Yara kafalı. <laughs> Polisi çağıralım.
Jackass!
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Polis abla ne yapıyorsun ya? Polis polis, burası çok karıştı.
Thank you. Police officers are en route to your current location.
Polis çağırdım buraya.
Ah, shit!
Ne?
Assaulting an officer, are we?
Ne diyorsun lan? Oha, bir tokat attım bayıldı kadın. Polis bey yardımcı olun. <laughs> Bu bayan bana tacizde bulundu. Lan polisi kendim çağırdım. Polis geliyor. Polis bey! Bayan bana tacizde bulundu polis bey. Lütfen gereğinin yapılmasını rica ediyorum. Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu? Oha vuruyor. Yaşıyorum. Helikopter getirdi adamlar. İyi ki bir tane kadını tokatladım ya. İyi ki bir polisi tokatladım, helikopter getirdiler amına koyayım. Nereden geldi ki bu? Bak gidiyor şimdi de. Gel gel. Gel buraya gel. Gel şunların mermisini falan alayım bari. Gel. Ulan siz kimin toprağında kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Kime? Bana mı? Allah belasını versin, ben görev yapmak istiyorum. Bu ne abi, saçma sapan boş boş uğraşıyorum ya. Hadi öldürün de kurtul. Öldür. Ay, ay. Oh gençler, ben şimdi bir de Türkçe yamalı deneyeceğim. Türkçe yama olursa oyun yani yanıt verme sorunu olmadan Türkçe yama olursa çok güzel olacak. Olmazsa da sağlık olsun, yapacağız bir şeyler. Bir de ben nasıl görev yapacağım? Ben M'ye eve mi gitmem gerekiyor görev yapmak için? Çok saçma bir şey olur çünkü öyle olursa. Bilmiyorum ne yapacağımı. Zeppelin gelmiş şuraya. Zeppelin var. Ha yokmuş. Tamam hadi gittim ben. Hadi gittim ben.
Vay! Hop hop! Hop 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 hop!